Burada düzen böyle dönüyor. Bu düzeni kırmazsan da hiçbir şey düzel. Ya düzen, bu düzen değişmez. Bu düzen değişmez diyen gitsin abi. Çünkü değişir. Bu ülkede çok şey değişir. Bu ülke Kurtuluş Savaşı'nı yaşadı. Bu ülke yeniden kuruldu ve şahane de bir yer oldu. Bu ülke değişir. İstersen değişir. Üç tane kafayı takmış adama bakar.
He's so psycho. One day I woke up on the street. Sun was so hot, weather was sweet. I tried to sell my shit. He's so psycho. I made this life so as I can, but I ain't got no fucking chance to live another way. Oh, yeah, yeah, yeah. Me say, ah, yeah, yeah, yeah. My dreams come true when I get high. When life so fucked up. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. My dreams come true when I get high. And let the chain become a vice.